Selamlar arkadaşlar. Arduino eğitim serisi ders 6 ile karşınızdayım. Bugün Karaşimşek devresi tasarlayıp bunu metin kodu ile çalıştıracağız. Blok kod bölümünü bitirdik. Metin kodlardan devam edeceğiz. Şimdi ben burada videomuz fazla uzun olmasın diye daha öncesinde bunu tasarladım. Siz de aynı şekilde burada videoyu durdurup bunların bağlantılarını gerçekleştirebilirsiniz. 2 ile 6 arasında bağladım ledlerimi ve şimdi kodlamasını yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar, videoya devam etmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videolarımızı beğenirseniz kanalımıza destek olmuş olacaksınız. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şimdi kodlamaya geçebiliriz. Şimdi kod bölümümüze giriyoruz. Biz burada blok kodlarla yapmıştık daha önceki derslerde. Şimdi metin kod için buradaki blok yazan yere tıklayıp metin diyoruz ve devam et dedikten sonra bizi böyle bir alan karşılıyor. Öncelikle burayı bir temizleyelim. Şimdi Arduino yazılımımızda şöyle bir durumumuz var. İki tane standart bölümümüz var. Bunlar Void Setup bölümü ve Void Loop bölümü. Void Setup bölümünde ayarlamalar yapacağız. Yani pinlerimiz giriş pini mi, çıkış pini mi, ekrana yazı yazdıracaksak bunun haberleşme hızı ne olacak gibi birçok farklı ayarlama yapacağız. Bugün 5 tane led yakacağımız için ve bunların yanması için buradaki pinlerimin çıkış pini olması gerekiyor. Buradaki bütün pinlerimi çıkış olarak tanımlayıp daha sonrasında loop bölümünde de bunları çalıştıracağız. Öncelikle void setup bölümümü kuruyorum. Bakın burada void setup bölümünde normal iki parantez açtım. Daha sonrasında süslü parantez açıp kapattım. Burası benim ayarlamalarımı yapacağım yer olacak. Daha sonrasında da void loop bölümümü kuruyorum. Yine aynı şekilde normal parantez açtım, kapattım ve süslü parantez açıp süslü parantezimi de kapattım. Şimdi ben burada öncelikle pinlerimin giriş pinimi, çıkış pinim olduğunu belirtmem gerekiyor. Benim buradaki kullandığım 5 tane pinin hepsi çıkış pini. Bunu nasıl tanımlıyoruz? Pin mod diyorum. Normal parantez açtım, kapattım ve sonuna noktalı virgül koydum. Burada öncelikle ikinci pinden başlayalım. Sıralaması önemli değil. İsterseniz sondan başlayın. İkinci pinim benim output, yani çıkış pini olduğunu belirttim. Pin mode, Türkçe olarak düşünürseniz burada kullandığımız pinin çıkış modunda çalışacağını belirtiyoruz. Buradaki noktalı virgül de benim kodumun bu satırda bittiğini gösteriyor. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen Bir sonraki pinimi tanımlayayım burada. Yine pin mod dedim. Parantezimi açtım, kapattım. 3 virgül yine output diyorum. Hemen alta geldim. Pin mod dedim yine. Mod dedik, açtık, kapattık. 4 virgül yine output diyoruz. Pin mod açtık, kapattık. 5. pinde yine output. Son olarak 6. pinim kaldı. Pin mod dedim. Açtım, kapattım ve 6. pinde yine çıkış pini output oldu. Şimdi ayarlamalarımızı yaptık. Kullandığımız bütün pinleri burada tanımladık. Artık buradaki işim bitti. Şunu unutmayın arkadaşlar. Void setup bölümü kodlama çalıştıktan sonra bir kez çalışır, ayarlamalarını yapar. Daha sonrasında void loop'a geçer. Burası sonsuz bir döngü. Yani sürekli tekrar ediyor içindeki kodları. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim. Öncelikle buradaki ledimi yakmak için bağlı olduğu pini aktif ediyorum. Blok kodlarda ikinci pini yüksek yap diyorduk. Burada da digital write açtık, parantezimi kapattım ve noktalı virgülümü koydum. İkinci pini high yap dedim. Bu yüksek yaptık burada. Yani elektriği göndermeye başladı. Şimdi ne kadar süre elektrik göndereceğini belirleyeceğiz. Blok kodlarda bekle 1 saniye olarak yapıyorduk. Burada delay dedik, açtık, kapattık, parantezimizi, noktalı virgülümüzü koyduk. 100 yazdım buraya. Buraya yazdığımız süre saniye cinsinden değil arkadaşlar. Bakın yorum satırı açtım. Yani kodlamaya dahil değil. Buradaki kodumun açıklamasını yapacağım burada. Burası milisaniye cinsindendir. Yani bunu nasıl belirleyebilirsiniz? Kendinize bir saniye değeri belirleyin. Ben mesela 0.1 saniye belirledim. Bunu 1000 ile çarpıp çıkan sonucu buraya yazıyorsunuz. Mantalitesi tamamen bu. Şimdi hemen artık ikinci pinimi söndüreyim. 2 dedim. Low yani alçak yap dedim. Şimdi araya bekle koymadan, yani bekletmeden hemen ikinci sıradaki pinimi aktif edeceğim. Ne yapıyorum yine? Digital write dedim. Açtım, kapattım. Burada 3 virgül high diyorum. Yine delay komutumla 100 milisaniye beklettim. Hemen söndürüyorum.
3 virgül low dedim. Bunu bu şekilde 2, 3, 4, 5, 6 diye devam ettireceğiz. O yüzden ben burayı bir kopyalayayım. Şuraya geldik, yapıştırdım. Şurayı 4 yapıyorum. 4, 5 yaptım. Burayı da 5 yaptım. Şimdi son olarak da 6'yı da aynı şekilde buraya ekliyorum. Ve Karaşimşek devremin sağ tarafa doğru giden bölümünü tamamlamış oluyorum. Bir çalıştırıp görelim. Bakın şu an sağ tarafa doğru gidiyor ama sol tarafa gelmeden bu yanıp söndükten sonra kodlama başa dönüp 2'yi tekrardan aktif ediyor. Karaşimşek devresinin özelliği önce sağa doğru gidip daha sonrasında sola doğru gelmesi. Buradaki kodların hepsini alalım, kopyalayalım. Alta geldik. Şimdi ters tarafa doğru bunu götürmeye çalışacağız. Bakın şuradaydık en son, 6'yı high yap, low yap dedik. Şimdi tekrardan 5'i high yap, 5'i low yap, 4'ü high yap, 4'ü low yap, 3'ü high, 3'ü low yap dedik. Bakın şuradaki kodları siliyorum. Şimdi bakın burada en son 3, yani şu ledde bitirdim kodu. Çünkü ben buraya 2'yi high yap, bekle, low yap deseydim yazılım başa döndüğünde yine burada tekrardan high olup low olacaktı ikinci pin. Ben bunu istemiyorum. O yüzden en son bunu yakıp söndükten sonra yazılım başa dönüp tekrar buradan yanıp sağa doğru gitmeye devam edecek. Evet, bir çalıştıralım. Bakın burada Karaşimşek devremiz güzel şekilde çalışıyor. Metin kodlarla ilk çalışmamızı bu şekilde uyguladık. Çok zor değil arkadaşlar. Biraz İngilizce, biraz yazılım mantığı oturmuş kişilerde çok rahatlıkla ilerletebileceğiniz bir yazılım dilidir. O yüzden gözünüzü korkutmayın, derslere devamlı şekilde iştirak ederseniz belli bir süre sonra kendi kodlarınızı rahatlıkla yazabilecek duruma geleceksiniz. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.